Çıkarın beni. Ondan ondan çok korkuyorum efendim. Şuna bakın, şuna bakın. Çıkarın beni. Lütfen, lütfen çıkarın beni buradan.
Hadi, hadi git, hadi. Yerine yat, hadi.
Lütfen efendim yardım edin.
Defol.
Yalvarırım, yalvarırım çıkarın.
Hey memur, anahtarları getir.
Efendim lütfen beni çıkarın. Çok korkuyorum efendim. Efendim.
Dur. Hey, çekil.
Hayır, vurmayın, vurmayın.
Hayır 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 lütfen lütfen ona vurmayın. Sakin olun. Lütfen, o korkuyor. Dinle. Lütfen benden korkma. Sana bir şey olmaz. Bu, bu bulaşıcı değil. Kimseye bulaşmadı. Sen hiç merak etme. Lütfen korkma.
Duydun mu? Ağzını ve gözlerini kapatıp uyu hemen.
Ama nasıl uyurum? Ondan çok korkuyorum. Ve siz beni dövüyorsunuz.
Hayır hayır hayır. Tamam ta, ta, tamam tamam bak bak uzak duruyorum. Ve yana dönüp uyuyacağım. Bana hiç bakma, tamam mı?
Hadi.
Affedersin. Onu başka bir hücreye götürün. Burada kalamaz.
Hayır, hayır efendim. Bir yere gitmeyeceğim. Burada uyuyacağım. O çok iyi bir adam. Onu bu halde bırakamam. Olmaz. Sadece kadınlar bırakıp kaçar. Ama erkekler... Hayır. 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 Burada kalacağım. Gitmeyeceğim. Buradayım. Bundan sonra biz kardeşiz.
Hey, beni dinle. Kes drama yapmayı. Sessiz ol. Hadi, kapat.
Ben gidiyorum. Ama mutlaka geleceğim. Beni bekle, tamam mı?
O bile bana bakamıyor. Ishaani nasıl baksın? Yüce Tanrım, lütfen Ishaani tedavimi bulsun. Yoksa herkes benden kaçacak.
Efendim, Ranveer kötüleşiyor. Bütün mahkumları diğer hücreye taşıdım. Herkes ondan çok korkuyor efendim.
Doktoru aradın mı?
Evet efendim, aradım ama cezaevi doktoru anlamaz. Efendim, bu tehlikeli bir hastalık. Bunu sadece bir uzman anlayabilir.
Peki.
Alo, müfettiş, Ranveer iyi mi?
Ranveer evdeyken doktor onun için hiç ilaç yazdı mı?
Yüzündeki enfeksiyon için mi?
Evet, yüzü kötüleşiyor. Çok kötü oldu.
Hayır müfettiş. Öyle bir ilaç yok. Ranveer'le görüşebilir miyim? Sadece bir kez.
Hayır, hayır olmaz. Yüksek güvenlikte. Mahkemede görüşürsünüz. Tamam.
Lütfen müfettiş, ben...
Ishaani ne oldu?
Şekar şey... Müfettiş aradı. Keşke o gün kaçmasaydı. En azından onunla burada ilgilenebilirdim. Lütfen Şekar. Bir yolu olmalı. Lütfen onu görmem gerek.
Tamam Ishaani, gidelim.
Müfettiş onu göremeyeceğimi söyledi.
Neden?
Güvenli bölgedeymiş. Bu yüzden. Şekar, bir yolu olmalı. En azından onu son bir kez görebileyim. Lütfen Şekar, onu son kez görmek istiyorum.
Onu görmeni nasıl sağlarım bilmiyorum Ishaani. Benimle gel.
Üzgünüm hanımefendi ama onu göremezsiniz. Şu anda bu mümkün değil.
Ama buradan biri beni aradı, ilaçları için. Durumu kritik değilse neden beni arasın ki? Onunla görüşmek istiyorum. En azından belki...
Bunu size söylemiştik. Onu asla göremezsiniz. Eğer ilaç vermek istiyorsanız biz ulaştırırız. Ama onunla görüşemezsiniz.
Bakın, ben Ranveer'in avukatıyım ve ben...
Biliyorum avukatsınız. Onu bugün değil, yarın görebilirsiniz. Şimdi lütfen gidin.
Ben gideceğim evet. Ama o onu görene kadar gitmez. Ranveer'in karısı. Ve kocasını görmeye de hakkı var. Karısı olarak istediği zaman kocasını görebilir o. Kanun onu bu durumda durduramaz. Ve siz de öyle. Bunun için izin aldım işte. Bakın. Bir şüpheniz varsa üstlerinize sorabilirsiniz. Lütfen müsaade edin.
Gidebilir miyim?
Ee, İrşat.
Buyurun.
Ranveer'i toplantı odasına getir.
Tamam efendim.
Nanda, onu kocasının yanına götür. Buyurun, oturun.
Teşekkür ederim.
Ishaani, söylesene. Neden herkes bana bakıyor? Bana ne oldu? Neyim var? Herkes benden kaçıyor. Bulaşıcı olmadığını biliyorlar. Peki neden hala benden kaçıyorlar? Yani neden bunu yapıyorlar?
Ranveer sakin ol. Ben ben yanındayım. Sen iyisin. Bir dakika.
Ne oldu Ishaani? Yüzüm giderek kötüleşiyor mu? Ama ama diğer taraf iyi. Söyle Ishaani. Hadi Ishaani söyle lütfen. Burada ayna yok. Kendimi göremiyorum Ishaani. Nasıl görünüyorum? Ishaani söyle. Ishaani, sana güvenebilirim. Söyle. Neden bana bakıyorlar? Gerçeği söyle Ishaani. Söyle Ishaani.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.